Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya karşınızdayım. Videomuzu geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Bol bol ürün yazmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Güzel oyuncu. Eşin bu Buda'nın yeni kareler geldi. Eşin Sen güzel makyajı. Herkesi harika için bıraktı? Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.